Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Bakalım gerçekten oluyor mu?
Bu kanalımızın ilk videosu. Bu kanalda ne göreceksiniz onlardan bahsedeceğim. Kendimi tanıtacağım sizlere. Ne yapabiliriz, ne olacak falan filan kanalın
Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
gidişatı hakkında onları şey yapacağım arkadaşlar. Anlatacağım sizlere. Ben Mesut arkadaşlar, öncelikle 18 yaşındayım, Konya'da yaşıyorum. Bilgisayar programcılığı bölümünden mezunum lise olarak. Üniversitede çağrı merkezi hizmetleri bölümünde okuyacaktım fakat okuyamadık.
Adam olamadık yani, ne yapalım şimdi?
Ondan sonra dediğim gibi Konya'da yaşıyorum, 18 yaşındayım. Grafikerlik ve video editörlüğü yapıyorum. Daha sonra bunlar tabii freelance olarak yapıyorum. Herhangi bir şirkete bağlı değilim. Onun dışında çalışmıyorum. Çalışıyorum da o işler biraz karışık. Zamanla birbirimizi tanıdıkça ben size aktarım yapacağım. Arkadaşlar bu kanalda, daha doğrusu bu kanal benim çok istediğim bir kanaldı. Hep istiyordum yani böyle bir
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar
kanal hep istiyordum arkadaşlar. <clears throat> Bu kanalda yapacağım şeyler ben size baştan söyleyeyim. Abi vlog tarzı şeyler yapacak. Yani size daha doğrusu beni daha iyi tanımanız için, beni şu an hiç tanımıyorsunuz ama beni daha iyi tanımanız için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Bu kanalda Konya'mızın ve diğer şehirlerimizin, öncelik Konya olacak. Konya'mızdaki insanları tanıyacağız. Beni tanıyacaksınız. Konya'mızdaki insanları tanıyacaksınız. Kısaca sokaklara ineceğiz.
Abiler ve ablalar.
18 yaşındayım. Profesyonel olarak editörlük ve grafikerlik yapıyorum. Size arkadaşlar kısaca ne yapacağımdan bahsedeyim. Arkadaşlar çıkacağım sokağa, sokağa dediğim yani şu aşağıya falan inmeyeceğim arkadaşlar. O kadar da şey değil yani, prodüksiyon olacak illa ki. İşte insan topluluğunun olduğu yerlere ineceğim ekibimle beraber. Bir ekibim de olacak tabii, bunu tek başıma yapamam. Ekibimle beraber ineceğim, çıkacağım. İşte Konyalı insanlar ne yemekten hoşlanır? Konyalı insanlar hangi rengi tercih eder? Konyalı insanlar yazı mı sever, kışı mı sever? Ve Konyalı insanların genel kültür bilgilerini test edeceğiz. Tabii ki bu benim haddime değil. Bunu tabii ki de eğlendirerek, güldürerek, düşündürerek, öğreterek bir şeyleri yapmaya çalışacağım. Kısaca bu şekilde bu video, ilk videom bu şekilde olsun. Bir de güldürmesem aman koyayım dediğinizi duyar gibiyim. Şurada bir nevale var, onu bir çıkarayım. Gel, gel oğlum, gel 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 gel. Gel.
Bu da çok beni bayağı bir darladı. Yani arkadaşlar şimdi umarım hayırlısı olur benim için. Umarım siz de beni izlerken keyif alırsınız, mutlu olursunuz. Yani bu video bu kadardı. El salla kardeş. Şimdi böyle yapalım. Geziyorum gezegeni geceleri gönül gibi kalkar. Buradan. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Tabi bu ilk video
Amanına minnoş amanına.
olduğu için biraz kısa olacak. Bu arada video skalasından da bahsedeyim size. Video arkadaşlar her hafta pazar günü 18.00'da kanalda olacak. Ayrı zamanda aşağıya Instagram hesabımı, TikTok hesabımı, OnlyFans hesabımı, Discord var, Tinder, Minder hepsini bırakacağım arkadaşlar. Yani her yerden beni izleyebilirsiniz. Beni şey yaptığınız için, beni izlediğiniz için, dur oğlum ne yapıyorsun? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi böyle işte arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.